Dedik ya. Şey, Ibuki Doz'u karşısında büyük bir ihtimalle zorlanacağı belli.
Evet. Çünkü
Baştan çekimler bilmem ne.
Roz, pardon, biraz daha tecrübeli yani.
Evet.
Yani ne olursa olsun.
Tamam, maçların çoğunluğu zaten şeyden olaya çıkıyor. Hani oyuncunun karşıdaki karakteri bilmesi, bilmemesi falan.
Evet, tecrübe çok büyük bir etken ya.
Aynen öyle. Malum Türkiye'de şey yapamıyoruz. Yani Abel olsun, Ibuki olsun veya şey olsun. Hani bu karakterlere karşı nasıl oynanacak, nasıl evrilecek bilmiyor.
Online'da da görmedik. Çok değişik bir şey söyleyeceğim.
Ya alışkın değiliz yani.
Bu turnuvada Kemi görmedik mesela.
Evet.
Aklıma geldi.
Tuna gelmedi anladığım kadarıyla.
Tunağan niye gelmedi bilmiyorum. Gelse büyük bir şansı vardı Kemi'nin.
Bir Kemi bir Dudley görürdük en azından. Ay Dudley diyorum, Balrog.
Balrog. Ultra X setup'ı. Çok güzel bir giriş. O gerçekten Ibuki'ye karşı biraz tecrübeli.
Evet.
Defansını eksik etmiyor.
Ya her yerden bakarsak antisi var havaya karşı, yere şeye göre.
Evet, çok dengeli.
Her şey var yani. Hani anti Ibuki denilebilir aslında Dots.
Dengeli. Dediğim gibi çok dengeli bir karakter.
Evet.
Evet, EX anti. Şimdi crossover geldi, güzel.
Bir wake up şeysi olarak.
Ultra.
Evet, çok damage vurmuyor maalesef ikinci ultrası ya.
Yani.
Birinci ultraya göre. Ibuki durumu kurtarmaya çalışıyor ve güzel.
Güzel bir crossover denemesi. EX başarısız.
Güzel.
Tekrar EX'i güzel oturttu.
Alttan ama çok tutacak mı acaba?
Oo. Kesebilir mi?
Evet.
Çok güzel bir setup'tı ama.
Hiç beklemiyordu açıkçası da. Bir anda heyecan yaparak evet diye bağırdık.
Anında utandım.
O sandı tabii ki de yani. Ha beklemiyordum çünkü yani alttan. Hani şey olur ya. Ultra her zaman keser mantığı vardı SF4'te.
Eskiden bloklayabiliyordu ama artık yok yani.
Evet.
Ibuki biraz daha alışmış gibi sanki Rose'a.
Evet. Daha doğrusu şey gibi hissediyorum şu anda. Hafif biraz çaresizlik varmış gibi hissediyorum.
<laughs>
Hani bir şeyler yapmak zorundaymış gibi. Çünkü defansif oynuyordu deminden beri.
Evet. Mantıklı. Köşeye kıstırılmış gibi.
Evet. Ve bıraktı. Asıl damage'ler şeyden geliyordu ama. Teknelerden.
Evet, teknelerden çok ve şut kapmadan bayağı bir geliyor.
Evet. Şu anda Ibuki alması gerekiyor bunu.
Aa, güzel punish.
Alması gerekiyor ama.
Genelde orada direkt mesela Kunai'den önce saldırıya çıkarlar ve Kunai hit olurdu.
Aha. Yani.
Üzerine güzel bir şekilde altta kalıp.
Ama kim ne derse desin Ibuki oyuncusu gayet iyiydi yani.
Evet.
Kesinlikle iyiydi.
Abi şu maçın birincisi.